Eighty percent of oxygen coming from the seagrass. It's Posidonia oceanica. The um, boats part. You need to check it. Sometimes we can.
Deniz çayırları Posidonia oceanica Akdeniz endemiği. Bir metrekarelik alanı günde yirmi litre oksijen üretiyor ve Barcelona Sözleşmesi ile koruma altında. Ancak maalesef bazı yerlerde, özellikle de gezi teknelerinin yoğun olarak bulundukları yerlerde ciddi tahribata maruz kalıyorlar. Ve şimdi dalacağımız noktada bu tahribattan büyük ölçüde nasibini almış bir nokta. Dipte bizleri nelerin beklediğini birazdan göreceğiz. Kaş Heybeliada'dayız. Heybeliada deniz çayırları Posidonia oceanica'ların en yoğun olduğu bölge. Ve burada deniz çayırlarının üzerine tekneler çapa atmıyorlar. Yani bu bölgede, bu Kaş'ın diğer bölgelerinde hep tonozlar var ve tonozlara bağlanıyorlar. Şimdi Kaş Diving ekibiyle birlikte deniz çayırları Posidonia oceanica'lara dalış yapacağız. Bir metrekaresi günde yaklaşık yirmi litre oksijen üreten Akdeniz endemiği olan bu tür nesli tehlike altında ve Uluslararası Doğa Koruma Birliği I U C N'in de kırmızı listesinde.